Peygamber aleyhissalatü vesselam bakın ne diyor? Bela söze bağlıdır diyor. Bela söze bağlıdır. Yakup aleyhisselamın çocukları geldiler, babaları Yakup aleyhisselama dediler ki, Yusuf'u bize verirsen biz onu da pikniğe götürmek istiyoruz, panayıra götürmek istiyoruz dediler. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, o esnada dedi ki Yakup aleyhisselam, ben bunu bir kurdun kapmasından korkarım, onun için salamam dedi diyor. O söz kaderi oldu diyor. Ve o çocuklar bir şekilde onu götürdüler, kurt kaptı diye gerisin geri geldiler diyor. Onun için ağzınızdan çıkan söze dikkat edin, o sizin kaderinizdir diyor aleyhissalatü vesselam. İkincisi, birini ayıpladıysan, kınadıysan, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam bir mümin bir mümini ayıplarsa, bir kusurundan dolayı onu yererse, aynı şeyleri yaşamadan son nefesini vermez diyor. O halde çok tövbe istiğfar etmemiz lazım. Ya Rabbi, bilerek ve bilmeyerek her ne gibi kötülük işlemişsek biz bunların geçmişinden pişman ve nadim olduk. Hakkına girdiklerimize rahmetinle muamele eyle, hakkını üzerimize bırakma Allah'ım diye dua ediniz inşallah.